Evet. Kim bu? Daniil Dubov, Magnus Carlsen. Başlıyoruz. Carlsen mutlaka kazanmak zorunda ve takım arkadaşına karşı oynuyor belki de. Varyantı o kadar hızlı oynuyorlar ki. Şimdi dikkat etmek lazım. Flash 7 bakıyor. Carlsen hemen at G6 ile beraber kapattı. Flash 7 at G5. Kale şimdi E1'e gitti. Fil F3 alacak herhalde. Şimdi kale E8 olabilir. Şu an çok eşit gözüküyor. Carlsen'in bir yerde bir şeyler değiştirmesi lazım. Dubov Carlsen'in ekibindeydi biliyorsunuz. İki dönemdir. Evet, D3'ü kesecek herhalde. At D3, vezir D3. Şimdi burada D4 çok önemli ve o D4'ü oynuyor. Muhtemelen Carlsen alan olmaması lazım. Çünkü aldığı takdirde berabere bitecek ve birazcık zorlayabilmesi lazım. Belki C4 gibi ya da belki fil F4 gibi sürpriz bir hamle gelebilir mi Carlsen'den? Çünkü eğer berabere kalırsa turnuvada hala yarım puan önünde olacak Dubov'un. Ve buraları kazanması lazım. Almayı tercih etti. Çok eşit bir konum. Gerçekten at D4. Bir de vezir D4 alırsa yani hiç istemediği yerlere gidecek Carlsen'in oyun. Evet, birazcık değiştirdi bir noktada en azından. Şimdi fil B2 alırsa kale B1'den sonra B7'yi alma imkanı olabilir. Beyazların çok çok ufak üstünlüğü olabilir. Fil E3, kale E3. Hala daha. Evet, kale C1 çok güzel değiştirdi. Yani şu kuru konumda bile bunu yapabiliyor Carlsen. Kale C7 inmek adına burada kale E3'e izin verdi. F3'ten sonra piyon yapısını bozuyor ama kalesi 7. yatayda kalıyor Carlsen'in. Günün en önemli maçı. Nakamura turnuvayı terk etti.
Bu sebeple Carlsen'le onun oyununu göremedik ve F3'ten sonra bakalım nasıl bir devam yolu gelecek ama Carlsen buraları iyi zorlayacaktır diye tahmin ediyorum kale C7'den sonra, çünkü kaleyi buradan artık kaldırmanız mümkün değil. E3'te savunuluyor çok rahat bir şekilde. Hatta mesela kale E8'e de kale C7 gelebiliyorsunuz. Çünkü aldığı takdirde mat oluyor. Şah F2'yi sonradan oynayabilirsiniz. Yani burada kale E8, şah F2 ve kale E7 gibi bir fırsat yok. Çünkü arka sıradan her zaman mat var. Nakamura üst üste oyunlar kaybettikten sonra bıraktı. İşte burada Dubov'un biraz daha hızlı olması gerekiyordu belki de. Ama o da kendince burayı savunma yöntemi arıyor ve beyazlar bilgisayara göre o hafif üstünlüğünü daha iyi bir üstünlüğe çevirmiş oldular. B4 ile birlikte şimdi A5, yani bulması hiç de kolay olmayan bir hamle. A5'ten sonra çünkü B5 de gelecek. Ama tek hamle çünkü yani yine A5 gelmese bile A4 gelecek çünkü beyazlar ve A4 B5 oynayacaklar sonrasında. Süre kalmadı Dubov'da, bakalım buraları nasıl oynayacak. Yani şu konumu da kazanamaz diye düşünmüştük. Yalnız B çarpı A5'e döndü bilgisayar. B çarpı A5'ten sonra kale A8, kale C5'te aslında savunulabilir diyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kale A8, kale C5, kale E8'e gelirse bir de böyle var. Kale B5, kale D7 artık tutmam bir anlam ifade etmiyor. A4 oynadı Carlsen. Yani Carlsen %100 eşit pozisyonda kazanç konuma geçti. Şah F2 gelecek. Ya çok güzel. Kale B3 yok bu arada. Kale hemen B4'e gidiyor. Kale B4 evet. Önce bir kale B6 şahlayabilir. Şah F3 hiç riske girmiyor bile. Şimdi kale B6 oynayacak. Ve şah buraya gittikten sonra B7'yi aldıktan sonra F7 boşta kalacak. G3. Ya o kadar acelesi yok ki. Şah F4'ü bulabilecek mi Carlsen? Birazcık zor ama kime zor? E4 ya inanılmaz oynadı burayı. Şah E3. Şimdi şah D4'e artık çok daha rahat gidebiliyor. Yani evet G3'ü kaybettiniz ama G3'ten sonra yani bu A piyonunu tutamıyorsunuz. Çünkü öncelikle mesela kale B7 ve yani A4'ü almaya gitseniz bile bu piyon önden çıkmış olacak.
Evet, artık şah altı. Yani şu eşit pozisyonun o piyonu da bırakmadı bu arada. Ve Carlsen Dubov'u yani şöyle, yani da anlamanız için daha böyle hani nasıl diyeyim, daha net anlamak için şöyle bir konumda yendi. 3'e 2, 3'e 2. Yani 3'e 3, 2'ye 2 daha doğrusu. Bu konum, yani bilgisayarın 0.00 dediği konumda Carlsen buradan kazandı. Ya inanılacak gibi değil. Kazandığı kişi de ben değilim ya da hani yoldan geçen bir adam değil. Daniil Dubov.